üç yüz liralık aidat toplanamayınca apartman sakinleri kış mevsimini donarak geçirdi. Sorunun çözümü için apartmana kayyum atansa da ısınma sorunu kördüğüm oldu.
Şu an apartmanda gazımız yanmıyor.
E şikayetçiyim, ısınamıyorum, işte o kadar söylüyorum size.
Bu zamana kadar aidatlarımızı tam olarak ödedik ama bu sene donduk.
Aidat toplanamadı, kasa tam takır kaldı. Üstüne bir de yönetici istifa edince apartmana kayyum atandı. O da sorunları çözemeyince apartman sakinleri kış ortasında dondu kaldı.
Biz altı bin lira para topluyoruz. Sade gaz giderimiz kışın on altı bin lira.
Kat malikleri şunu iddia ediyorlar. Apartman kasamızda e, para var. Neden işte hizmetleri yapmıyoruz? Şu an kasada yaklaşık olarak dokuz yüz kırk T L para var.
altmış yıllık bir bina burası. Apartmanda yirmi iki daire var. beşi iş yeri olarak kullanılıyor. Ancak özellikle bu sene yönetimsel sıkıntılar baş gösterdi.
Çünkü bazı daireler üç yüz liralık aidatı ödemediği için merkezi sistemle ısınan apartmana doğal gaz alınamadı. Kızılca kıyamette bu yüzden koptu.
Yok, ısınmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde oturuyoruz biz.
doksan yaşındayım. Ya böyle şey olur mu işte?
Aidat veren ben paramı veriyorum neden ısınamıyorum diyor.
Gelibolu apartmanında sorunun asıl noktası işte burası. Çünkü sayaçta bir metreküp bile gaz yok. Apartman sakinleri üşümekten şikayetçi, hatta bazıları evlerini boşalttı, yine kiraya çıktı.
Ben kiracı olsam taşınırım. Niye para verip de ısınmayayım yani?
Isınma sorunu var.
Apartmanda birçok nokta bu şekilde. Çünkü binanın dayanıklılığının tespit edilmesi için karot örnekleri alındı. Son yönetici sadece üç ay görevde kalabildi, istifa etti. Ardından kapıcı görevinden ayrıldı ve işte bu apartmana kayyum atandı.
Kayyum şirket iki buçuk ay önce yönetimi devraldı. Ancak kasa boş olduğu için onlar da doğalgaz başta olmak üzere sorunları çözemedi. Hal böyle olunca apartman sakinleri kayyum yönetimden de şikayetçi oldu.
Kendi firmamızın da mahkemenin takdir etmiş olduğu ücretimizi de henüz tahsil etmedik üç aydır.
Durumdan kayyum da şikayetçi, yani o apartmanda düğüm şimdi kör düğüm oldu. altmış yıllık Gelibolu apartmanının sakinleri ise artık bu krizin aşılmasını bekliyor.